Birinci hareketimiz bench press. Burada e, göğüs, yani pectoralis major ve triceps kaslarımız aktif olacak. E, üç fazla yapacağız. Eksantrik, konsantrik ve izometrik fazla göstereceğim. Şimdi aldık. İnerken eksantrik, bekleyiş, izometrik, itiş, konsantrik. Eksantrik faz, izometrik ve konsantrik faz. Burada daha çok pectoralis major ve triceps kol, e, triceps kaslarımız daha çok aktivasyon sağlamış oluyor. İkinci hareketimiz incline bench press. Üst göğüs ve arka kol aktivasyonu sağlıyor. Ee, burada e, eksantrik, izometrik ve konsantrik fazla yapacağım. Tempo olarak amaca göre tempoyu kendiniz olarak, hocalar olarak belirleyebilirsiniz. Eksantrik inişler, bekleyiş, izometrik, itiş, konsantrik. Bir daha gösteriyorum. Eksantrik faz, izometrik faz ve konsantrik faz. Evet. Bir sonraki e, hareketimiz ise e, decline bench press. E, alt göğüs aktivasyonu ve yardımcı kas grubu olarak da triceps kas grubumuz devreye girmektedir. Burada üç fazla hareketi göstereceğim. E, ilk fazımız eksantrik, ikinci fazımız izometrik, üçüncü fazımız ise konsantrik. Hareketin temposunu e, sporcuya göre, yanında yarışma dönemine göre kendiniz olarak belirleyebilirsiniz. Hareketi gösteriyorum. Tutuş noktalarımız omuz, omuz genişliğinde. Daha aşağı inerken eksantrik faz, iter, iterken konsantrik, bir daha gösteriyorum. Eksantrik, bekleyiş, izometrik, itiş, konsantrik faz. Bir sonraki hareketimiz dumbbell press. Yine aynı şekilde göğüs ve arka kol ee, aktivasyonu sağlanmaktadır. Bu da bir itiş hareketidir. Aşağı inerken eksantrik faz, bekleyiş, izometrik, itiş, konsantrik. Aşağı inerken eksantrik, bekleyiş, izometrik, itiş, konsantrik. Evet, yine dumbbell press yapacağız. Tek kolumuz izometrik bekleyişte, diğer kolumuz da hareketli bir şekilde eksantrik ve konsantrik yaparken bir dahaki kola tekrardan geçiş yapacağız. Üç fazla yapacağım tekrardan. Her iki kolda aynı şekilde göstermeye çalışacağım.
Bir kolumuz izometrik beklerken diğer kolumuz eksantrik ve konsantrik fazla. Diğer kol tekrardan izometrik beklerken diğer kol eksantrik faza inip izometrik bekleyiş yapıp bir daha tekrar itiş yapabiliriz. Bir daha gösteriyorum. Eksantrik faz, izometrik ve konsantrik. Yukarıda bekleyişler izometrik, tek kolumuz izometrikte beklerken diğer kolumuz eksantrik faza inmiş oluyor. Burada hem kolun koordinasyonunu hem de dengesini sağlamaya çalışmış oluyoruz ve stres altında bırakmış oluyoruz. So, bir sonraki hareketimiz dumbbell shoulder press. E, deltoid e, anterior kasımız daha çok aktif olmaktadır. Bununla beraber antagonisti ise de, deltoid posterior'dur. Üç fazla göstereceğim. Yukarıdan aşağı inişimiz eksantrik, bekleyiş izometrik, itişimiz konsantrik. Aşağı doğru inerken eksantrik fazla, buradaki bekleyişimiz izometrik, itişimiz konsantrik. Ee, bir sonraki hareketimiz şınav. Ee, şınav e, yine üst bölge itiş hareketidir. Üç fazla göstereceğim. Eksantrik faz. Aşağı inerken e, izometrik bekleyiş yapabiliriz. İterken konsantrik. Aşağı inerken eksantrik, bekleyiş izometrik ve itiş konsantrik. Peki, bir sonraki hareketimiz yine omuz hareketi, yana açma, lateral raise olarak geçiyor. Yalnız bu harekette başlangıçta direkt konsantrik fazla başlayıp izometrik ve eksantrik fazla, fazla devam edeceğiz. Yana doğru açışlarımız konsantrik, bekleyiş izometrik, inerken eksantrik. Bir sonraki hareketimiz dips. Daha çok triceps kaslarımız aktivasyonunu sağlayacağız. Tutuşlarımız kalçada, omuz genişliğinde açık. Aşağı doğru inişimiz eksantrik faz. Aşağıda ufaktan bekleyiş sağlarsak izometrik, itiş, konsantrik. Aşağı doğru iniş, eksantrik, bekleyiş, izometrik, itiş de konsantrik. Yine bir dips hareketiyle e, devam edeceğiz. Arka kol aktivasyonu sağlayacağız burada. Tricepsleri daha çok aktif oldu ve hafiften de göğüs bölgesi, alt bölgesi daha çok aktif olacak oldu. Ee, hareketi yaparken aşağı inişimiz eksantrik, bekleyiş, izometrik ve itiş konsantrik olarak göstereceğim. Eksantrik, izometrik ve itiş olarak konsantrik. Bir daha göstereyim. Aşağı iniş, eksantrik, bekleyiş, izometrik, itiş ve konsantrik. Bir sonraki hareketimiz tekrardan omuz hareketi, e, itiş. E, De- Deltoid e, lateral yani medial orta kısmı daha çok aktivasyonu sağlayacağız. Çek iterken konsantrik faz, bekleyiş izometrik, aşağı doğru iniş ise eksantrik faz. Tekrardan gösteriyorum. Konsantrik faz, bekleyiş izometrik, aşağı doğru iniş ise eksantrik fazla yapılmaktadır. Bu şekilde. Bir sonraki hareketimiz yine şam pozisyonunda, ayaklarımız yukarıda, e, kafa daha çok aşağıda ve daha çok üst bölge yani üst göğüsümüz daha çok aktivasyonu sağlayacağız. Kollar omuz genişliğinde açık, bacaklar dik, kafa karşıya baktı, aşağı iniş, eksantrik, itiş, e, bekleyiş, izometrik, itiş ise konsantrik. Bir daha gösteriyorum. Aşağı inerken eksantrik, bekleyiş, izometrik ve itiş konsantrik. Burada da arka kollar da daha çok yani trisepslerimiz de aktif olmakla beraber çalışmış olur. Ee, yine bir arka kol hareketi, trisepsimizi çalıştıracağız. Kollar havada, e, dirsekler birleşik, kafanın arasına aldık ve dirsekler sabit kalacak. Ve itişimiz direkt e, konsantrik bir başlangıç yapacağız. Konsantrik yukarı aşağı inerken eksantrik ve bekleyişimiz izometrik, kasları stres altına bırakıyoruz. İterken konsantrik, inerken bir eksantrik vurguyla beraber burada izometrik bekleyiş yapıp tekrardan konsantrik fazla beraber daha çok arka kol triceps bölgemiz aktif olmaktadır. Yeni bir hareketimiz daha yine arka kol triceps kaslarımız aktif olacak. Burada alnında olacak ee, barımız. Ben göstereyim. Alnına dirsekler yanda aşağı indi ve iterken tık tık aşağı doğru alnına kadar indi. İterken konsantrik, yavaş inerken aşağı doğru inerken eksantrik faz. Burada ufak bir bekleyiş yaptık, izometrik ve tekrardan itiş konsantrik. Bir sonraki hareketimiz tekrardan e, omuz kaslarımız yani deltoid kaslarımız daha çok aktif oldu. E, dumbbell front raise hareketini göstereceğim. İki hareket aynı. İtişler konsantrik, aşağı yukarıda bekleyiş izometrik, aşağı inerken tekrardan eksantrik faz. Bir daha gösteriyorum. Konsantrik, yukarıda bekleyiş izometrik, aşağı doğru inerken de eksantrik fazla hareketi gerçekleştirmiş oluyorum. Burada daha çok omuz aktivasyonu sağlanmış oluyor. Evet, yine bir omuz itiş hareketi. Shoulder press. Ee, biraz tehlikeli bir hareket. Bunu yaparken biraz daha dikkatli olmak gerekiyor. Aldım. Dik duruyorum burada mümkün oldukça. Aşağı inimiz eksantrik, ufaktan bir bekleyişle beraber izometrik fazını gerçekleştirdikten sonra bir konsantrik fazla itiş yaptık. Tempoyu kendiniz belirleyebilirsiniz. Aşağı iniş, eksantrik, bekleyiş, izometrik ve itiş konsantrik.
Bir sonraki hareketimiz tekrar omuz aktivasyonu gerçekleştireceğiz. Omuz kasları, yani deltoid kaslarımız çalışmış olacak. Hareketin ismi ise barbell front raise. Gösteriyorum. Tekrar yukarı doğru kaldırırken e, konsantrik faz, aşağı doğru inerken eksantrik, iterken konsantrik, bekleyiş izometrik ve aşağı doğru iniş eksantrik fazla gerçekleştiririz. Sonraki hareketimiz yine omuz hareketi. Deltoid anterior kasımız daha çok aktif olarak çalışmakta. Antagonisti olarak da deltoid posterior. E, back press yapacağız hareketi. Aşağı inişimiz eksantrik, ufaktan bir bekleyişle izometrik fazını gerçekleştirdikten sonra itişimiz konsantrik. Aşağı doğru inerken eksantrik, ufak bir bekleyişle beraber izometrik fazı gerçekleştirdik. İterken konsantrik. Ee, yine arka kol dips hareketimiz. Ee, tek kolla dumbbell'la itiş yapacağız. İterken direkt konsantrik fazla başlıyoruz. İtiş konsantrik, aşağı yukarıda bekleyiş izometrik ve aşağı iniş eksantrik. İtiş konsantrik, aşağı iniş eksantrik. Bir daha yapıyorum. İtiş konsantrik, bekleyiş izometrik, aşağı doğru iniş eksantrik bir faz. Evet, yine tekrar bir göğüs itiş hareketiyle beraberiz. Sonra T-Rex yapıyoruz. Biraz izometrik fazla bekleyip aşağı doğru eksantrik fazla inip tekrardan bir izometrik bekleyiş yapıp tekrardan bir konsantrik itiş yapabiliriz. Burada denge çok önemli. Ee, serbest ağırlık olduğu için. Aşağı doğru iniş, eksantrik, itiş, konsantrik, bekleyiş, izometrik. Dört fazla da yapabiliriz. Aşağı iniş, eksantrik, bekleyiş, izometrik, itiş, konsantrik ve yukarı bir daha izometrik bekleyiş yapabiliriz. Duvarda şınav pozisyonu yapamayan ve ilk defa şınava başlayacak kişiler için daha çok etkilidir. Aşağı doğru inerken, yani duvara doğru yaklaşırken eksantrik faz, bekleyiş, izometrik, itiş, konsantrik. Tekrardan aşağı inerken eksantrik fazla indim, bekleyiş, izometrik ve itiş, tekrardan eksantrik. Bir sonraki hareketimiz dumbbell push. Daha çok yine tekrardan deltoid kaslarımız e, aktif olmakla beraber çalışmakta. İlk önce hareketin fazı konsantrik fazla başlamış olacağız. İtişimiz konsantrik, aşağı doğru iniş eksantrik, ufak bir bekleyişle beraber izometrik sağlayıp tekrardan konsantrik faza seri bir şekilde geçebiliriz. İnişler eksantrik, itiş konsantrik, yukarıda da bir izometrik bekleyiş yapıp tekrardan yavaş bir şekilde aşağı inip eksantrik fazla yukarı itiş konsantrik. Burada dumbbell fly, e, yani yine pectoralis major ve minor kaslarımız artık aktif olacaktır.
Yukarıda iş egzantrik bir fazla geriye doğru açış yaptıktan sonra ufak bir bekleyişle izometrik fazı gerçekleştirdikten sonra tekrardan bir konsantrik. Ufaktan buradan dirseklerin güçlü olması gerekiyor. Yoksa tehlikeli bir hareket. Omuzlar, omuz uçlarına zarar verebilirsiniz. Tekrar eksantrik fazla yaptık. İzometrik bekleyiş ve konsantrik. Yine bir e, şınav pozisyonuyla beraberiz. Sehpada e, ayaklarımız olacak, kalça yukarıda ve kafa aşağıda olacak. Daha çok e, göğüs, arka kol, ön omuz ve arka kol aktif olacak. Tekrardan yapacağız. Ve itiş aşağı doğru inerken eksantrik faz, ufaktan bir bekleyiş yaparken izometrik itiş, konsantrik. Aşağı iniş, eksantrik, ufak bir bekleyiş, izometrik itiş, konsantrik. Üst bölge çekiş antrenman, e, antrenmanımız. E, ilk hareketimiz barfix, e, hedef bölge latissimus dorsi, çekiş konsantrik, yukarıda bekleyiş izometrik ve aşağı iniş eksantrik fazla göstereceğim hareketi. Konsantrik, yukarıda bekleyiş izometrik, aşağı iniş eksantrik. Çekiş konsantrik, aşağı yukarıda bekleyiş izometrik, aşağı iniş eksantrik. Yine bir sırt üst e, çekiş hareketi. E, latissimus dorsi e, kasımız aktif oluyor. Lat pull down hareketi. E, çekişmiş e, konsantrik, bekleyiş, izometrik ve e, bırakış eksantrik fazla gösteriyorum. Çekiş, konsantrik, bekleyiş, izometrik ve bırakış eksantrik. Çekiş, konsantrik, faz, izometrik fazla bekliyorum ve bırakırken eksantrik. Yine e, lat pull down yapacağım ama ters tutuşla yapacağız. E, burada yine aynı şekilde latissimus dorsi kaslarımız ve biceps brachii kaslarımız daha çok aktif olmakla beraber e, çalışıyor. E, ilk çekişimiz konsantrik, dar tutuşta yaptım. Bekleyiş izometrik ve bırakış eksantrik. Çekiş konsantrik, bekleyiş izometrik ve bırakırken eksantrik. Fazla bırak. Tempoyu kendiniz ayarlayabilirsiniz burada. Yine lat pull down hareketi göstereceğim. Yine latissimus dorsi ve biceps brachii kaslarımız aktif olacak. Yalnız şu hareketi yaparken evet, bu şekilde çek, çekiş yaptık, izometrikte bekletirken bir kolu kolda konsantrik fazla gitti ve eksantrik fazla geldi. Çektim, konsantrik bırakıp eksantrik. Diğer kola geçtim. Konsantrik bırakışımız eksantrik. Çekiş konsantrik, bırakışımız eksantrik. Diğer kol ise e, izometrik fazla beklemiş oluyor.
Yine bir çekiş antrenmanı barbell row. Yine hedef noktamız latissimus dorsi kaslarımız, daha çok sırt kaslarımız aktif olacak. Kolu tutarken geniş açıda tuttum. Kollar düz. Pozisyonumu aldım. Çekişim konsantrik, yukarıda ufak bir bekleyiş yaptım. İzometrik bekleyiş. Aşağı inerken eksantrik. Çekiş konsantrik, bekleyiş izometrik, bırakış eksantrik. Yine bir çekiş antrenmanı hareketi. Bu sefer ters tutuş yapacağız. Ters tutuşta tekrardan latissimus dorsi kaslarımız daha çok aktif olacak. Tuşlarımız ters, avuçlarımız karşıya baktı. Oturuş hareketimi aldım. Pozisyonumu düzelttim. Çekişimiz konsantrik, yukarıda bekleme izometrik, aşağı iniş eksantrik. Çekerken bir daha konsantrik, bekleyiş izometrik ve bırakırken eksantrik faz. Devam. Bir sonraki hareketimiz dumbbell row, tek kolla göstereceğim. Yine latissimus dorsi kaslarımız aktif olacak. Çekişimiz konsantrik, bekleyiş, izometrik ve iniş eksantrik. Tekrar gösteriyorum. Çekiş konsantrik, bekleyiş izometrik ve inerken eksantrik fazla. Bir sonraki hareketimiz cable row tarzında. Yine latissimus dorsi kaslarımız aktif. Çekiş konsantrik, bekleyiş izometrik ve bırakış eksantrik faz. Çekiş konsantrik, bekleyiş izometrik, bırakış tekrardan eksantrik. Çekiş konsantrik, bekleyiş izometrik ve bırakış eksantrik faz. Yine bir sırt hareketiyle beraberiz. Tekrardan latissimus dorsi kaslarımız aktif olarak çalışmakta olacak. Ve çekiş antrenmanı yapacağız. Çekişimiz konsantrik, aşağıda bekleyiş izometrik, yukarı bırakırken eksantrik fazla bırakacağız. Çektim. Konsantrik fazla çek, çekiş yaptık. Bekleyiş izometrik, bırakış eksantrik. Tekrardan çekişimiz konsantrik, bırak, e, bekleyişimiz izometrik ve bırakış eksantrik fazla. Bırak. Bir daha yine sırt hareketiyle e, devam edeceğiz. E, iki hareket çek. Bir kolumuz eksan, e, bir kolumuz izometrik bekleyiş yapacak. Diğer kolumuz ise eksantrik ve konsantrik kasılmayla beraber devam edecek. Sağ kolla başladık. Konsantrik, bırakışımız eksantrik, diğer kol izometrik bekleyiş yaptı. Diğer kol da aynı şekilde devam edecek. Konsantrik, izometrik bekleyiş yaptım. Tekrardan bir eksantrik bir fazla devam ettim.
Ee, omuz hareketimiz bu. Deltoid kaslarımız daha çok aktif oldu. Deltoid, posterior, lateral ve anterior kaslarımız daha çok aktif. Çene altına kadar barla, barı çekip ve yavaş bir şekilde aşağı doğru bırakacağım. Çekişimiz konsantrik, yukarıda bekleyiş izometrik ve aşağı iniş eksantrik. Çekiş yaptım. İzometrik bekleyiş yaptım. Aşağı inerken eksantrik. Tekrardan çekiş konsantrik. Yukarıda bekleyiş izometrik ve aşağı iniş tekrardan eksantrik faz. Bir sonraki hareketimiz dumbbell upright row. Ee, tekrardan deltoid kaslarımız, yani omuz kaslarımız çalışmış olacak burada. Ee, çekiş konsantrik, e, bekleyiş izometrik ve iniş eksantrik fazla göstereceğim. Konsantrik, bekleyiş izometrik, aşağı iniş, eksantrik. Bir daha yapıyorum. Konsantrik çekişle yaptım. Yukarıda beklemek izometrik, aşağı inerken eksantrik fazla. Yine bir üst bölge ve alt bölge karışımı deltoid hareketini yapacağız. Daha çok latissimus dorsi, quadro ve glute kaslarımız e, aktif olacak. Çekiş konsantrik, bırakış izometrik. Kollar bir ters bir düz. Tuttum, çektim. Deltoid bacaklar omuz genişliği açık. İnişimiz eksantrik, yukarı çıkışımız konsantrik, aşağı yavaş inerken eksantrik. Ufaktan bekleyiş yaptım. Tekrardan konsantrik fazla devam ettim. Ee, Cable row elimizde bulunan ekipmanla yapacağız. Çekişimiz konsantrik, ufaktan bekleyiş izometrik, bırakış tekrardan eksantrik fazla. Latissimus dorsi kaslarımız burada daha çok aktif olarak aktive olur. Tuttum. Evet. Tekrardan çekiş konsantrik, ufak bir bekleyiş izometrik, aşağı iniş eksantrik. Çekiş konsantrik faz, bekleyiş izometrik faz, bırakırken eksantrik. Evet, half running lat pull down hareketiyle e, devam edeceğiz. Tek kolla tekrar latissimus dorsi kollarımız ve burada biceps brachii kolumuzda destekçi e, kas grubu olarak devreye girecektir. Çekiş çektim ve bıraktım. Çekiş konsantrik, bekleyiş izometrik, bırakırken eksantrik faz. Çekiş konsantrik, bekleyiş izometrik, bırakış eksantrik faz. Evet, cable row, deltoid kaslarımız daha çok aktif olmakla beraber deltoid posterior kasımız, e, teres minor, teres major, rhomboid kaslarımız burada aktif olacak. Çekişimiz enseye kadar, bırakış, eksantrik, çekiş, konsantrik, ufak bir bekleyiş yaptım, izometrik bekleyiş, bırakış, eksantrik, çekiş, konsantrik, bekleyiş, izometrik, bırakış, eksantrik. Ee, incline row yapacağım. Tekrar sırt hareketi. Sehpamız uygun değil ama göstermek zorundayım.
Çektim. Konsantrik faz, bekleyiş izometrik, iniş eksantrik. Çekiş, konsantrik, bırakış, bekleyiş izometrik, bırakış, eksantrik. İlk hareketimiz ee, biceps brachii hareketimiz. Dumbbell curl yapacağız. Biceps brachii kollarımız burada aktif olacak. Çekiş, konsantrik, yukarıda bekleyiş, izometrik, aşağı iniş, eksantrik. Tekrardan konsantrik faz, bekleyiş, izometrik, iniş, eksantrik. Yine e, dumbbell curl yapacağız. Bir kolumuz izometrik bekleyişte beklerken diğer kolumuz eksantrik fazla bekleyecek. E, eksantrik ve konsantrik fazla gerçekleşecek. İki kolumuz şu an izometrik bir bekleyiş yapıyorum. Diğer kol eksantrik fazla aşağı inip konsantrik fazla yukarı çıkarttım. Diğer kol bu sefer aynı şekilde eksantrik iniş, yukarı çıkış, konsantrik. Diğer kol aynı şekilde izometrikte beklerken diğer kol eksantrik faza gider gidip diğer şekilde çekişte konsantrik faza geçiyoruz. Yine bir biceps hareketi, hammer curl yapacağız bu sefer de. Çekiş diyorlar daha doğrusu. Buna çekişimiz konsantrik. Yukarıda ufak bir izometrik bekleyiş yaptım, aşağı inerken eksantrik. Çekiş, konsantrik, bekleyiş, izometrik, aşağı iniş, eksantrik fazla devam ediyor. Bir sonraki hareketimiz yine biceps. Ee, bu sefer biceps brachii kaslarımız çalışacak. Hammer curl, yani barbell curl yapacağız. Aş, yukarıda ufak bir bek, izometrik bekleyiş yaptım. Aşağı inerken eksantrik, çekişimiz konsantrik. Tekrar izometrik bir bekleyişle beraber başladım. Eksantrik fazla aşağı indim. Çekişimiz konsantrik. Yaptığımız bu hareketin bir daha ters tutuşunu yapacağım. Tekrardan ee, biceps kaslarımız aktif olacak. Yukarıda bekleyişimiz izometrik. Aşağı inerken eksantrik bir fazla iniyorum. Çekerken tekrardan konsantrik fazla yukarı çıkıyorum. Yukarıda bekleyiş ufaktan izometrik, aşağı inerken eksantrik, çekişimiz konsantrik fazla ters tutuş yapıyorum. Ee, omuz hareketimiz, arka omuz hareketimiz. Yani kaslarımız aktif olacak. Çekişimiz konsantrik. Yukarıda ufak bir bekleyiş yapabilirsek izometrik bekleyiş, inerken tekrardan eksantrik fazla. Konsantrik faz, ufaktan bekleyiş yaptım, izometrik, aşağı inerken eksantrik. Tekrar konsantrik, fazla yukarı çıktım, inerken eksantrik, yukarıdan ufak bir bekleyiş yaparsak da izometrik fazla çalışmış oluruz. Dumbbell front raise hareketi daha çok ön omuz deltoid kaslarımız aktif olacak. Çekişimiz konsantrik, ufaktan bir bekleyiş yaptım, izometrik bekleyiş, aşağı inerken tekrar eksantrik, inerken konsantrik, beklerken izometrik, inerken eksantrik bir fazla aşağı doğru iniş yapıyoruz.
Yine e, latissimus dorsi hareketi, yani sırt hareketi çekiş, kettlebell bent e, over row yapacağım. Kettlebell yapacağım. Tekrar aşağı doğru iniş yaptım. Çekişimiz konsantrik, yukarıdan ufak bekleyiş yaptım, izometrik bekleyiş, aşağı iniş eksantrik, çekiş konsantrik, aşağı doğru yukarıda bekleyiş izometrik ve aşağı inerken eksantrik fazla yapmış oldum. Çekiş antrenmanı ve üst trapezlerimiz daha çok aktif olacak. Çekişimiz konsantrik, yukarıda bekleyiş izometrik, aşağı iniş eksantrik. Tekrar yukarı çıkış. Konsantrik, yukarıda bekleme izometrik ve aşağı inerken tekrar eksantrik fazla üst omuz trapezlerimizi gerçek aktive ediyoruz.